Bu videoda sürat ve hız kavramları, sabit süratli hareket ve örnek soru çözümleri yer almaktadır. Evinizle market arasındaki yolun dört yüz metre olduğunu ve evden çıkıp dört yüz metre yolu kullanarak yirmi saniyede markete ulaştığınızı düşünelim. Bu durumda alınan yol dört yüz metre, geçen zaman ise yirmi saniyedir. Süratinizi hesaplamak için alınan yol zamana bölünür. dört yüz yirmiye bölündüğünde çıkan sonuç yirmidir. Yani süratiniz yirmi metre bölü saniyedir. Sürat birim zamanda alınan yoldur. Süratin yönü yoktur. Yani doğu yönünde ya da batı yönünde şeklinde yön belirtilmez. Yaygın kullanılan sürat birimleri ise metre bölü saniye ve kilometre bölü saattir. Şimdi evden çıkıp markete gittiğinizde ne kadar yer değiştirdiğinizi düşünelim. Başlangıç konumunuz ev, son konumunuz ise markettir. Evden markete çizilen düz çizgi yani bir ışın sizin bu hareketiniz sonunda ne kadar ve hangi yönde yer değiştirdiğinizi göstermektedir. Evden markete yirmi saniyede gittiğinizde yüz metre yer değiştirirsiniz. Hızınızı hesaplamak için yer değiştirme miktarı geçen zamana bölünür. yüz yirmiye bölündüğünde çıkan sonuç beştir. Yani hızınız beş metre bölü saniyedir ve kuzeydoğu yönündedir. Hız birim zamandaki yer değiştirmedir. Hızın yönü vardır. Yani doğu, batı, kuzey, güney, kuzeydoğu gibi yön belirtilir. Yaygın kullanılan hız birimleri de aynı sürat birimleri gibi metre bölü saniye ve kilometre bölü saattir. Şekilde iki araç aynı yönde hareket ediyor. Araçların süratleri aynıdır. doksan kilometre bölü saat. Araçların hızları da aynıdır. doksan kilometre bölü saat doğu yönünde. Şekildeki araçlar ise birbirlerine doğru hareket ediyor. Araçların süratleri aynıdır. doksan kilometre bölü saat. Araçların hızları ise farklıdır. Çünkü hareket yönleri farklıdır. Kırmızı aracın hızı doksan kilometre bölü saat doğu yönünde, mavi aracın hızı ise doksan kilometre bölü saat batı yönündedir. Alınan yol metre, zaman saniye ise sürat birimi metre bölü saniyedir. Alınan yol kilometre, zaman saat ise sürat birimi kilometre bölü saattir. Uluslararası birim sisteminde saatin kısaltılması olarak Latince saat anlamına gelen hora kelimesinin baş harfi H kullanılır. Hareket sonunda yer değiştirme metre, zaman saniye ise hız birimi metre bölü saniyedir. Yer değiştirme kilometre, zaman saat ise hız birimi kilometre bölü saattir.
Gördüğünüz gibi sürat ve hız birimleri aynıdır. Burada şuna dikkat etmek gerekir ki eğer alınan yol veya yer değiştirme metre ise zaman saniye cinsinden olmalıdır. Eğer farklı bir zaman birimi varsa, örneğin zaman dakika olarak verilmiş ise sürati hesaplarken dakika saniyeye çevrilip ondan sonra işlem yapılmalıdır. Aynı şekilde alınan yol veya yer değiştirme kilometre ise zaman saat olmalıdır. Eğer zaman dakika olarak verilmiş ise hızı hesaplarken önce zaman saate çevrilmeli, daha sonra işlem yapılmalıdır. A şehrinden aynı anda harekete başlayan üç araç farklı yolları kullanarak B şehrine dört saat sonra ulaşıyor. Buna göre araçların süratlerini ve hızlarını hesaplayınız. Sürati hesaplamak için araçların aldıkları yollar ve geçen zaman bilinmelidir. Kırmızı araç üç yüz kilometre, mavi araç iki yüz kilometre, yeşil araç ise dört yüz kilometre yol alarak A şehrinden B şehrine aynı zamanda yani dört saatte ulaşıyor. Buna göre kırmızı aracın sürati üç yüz dörde bölünerek yetmiş beş kilometre bölü saat, mavi aracın sürati iki yüz dörde bölünerek elli kilometre bölü saat, yeşil aracın sürati dört yüz dörde bölünerek yüz kilometre bölü saat bulunur. A şehri ile B şehri arasındaki yer değiştirme miktarı düz bir çizgi ile bir ışın çizilerek bulunabilir. Dikkat edilirse mavi aracın kullandığı yol düz bir şekilde devam etmektedir. O halde A şehri ile B şehri arasındaki yer değiştirme iki yüz kilometredir. Yani üç araç da aynı miktarda iki yüz kilometre yer değiştirmiştir. Geçen zaman da aynı, yani dört saat olduğundan üç aracın da hızı iki yüz dörde bölünerek elli kilometre bölü saat bulunur. Bir sporcu sekiz yüz metre uzunluğundaki koşu pistinde koşmaya başlayıp yüz saniye sonra başladığı noktaya ulaşıp duruyor. Buna göre sporcunun süratini ve hızını hesaplayınız. Sporcu hareketi sonunda sekiz yüz metre yol almıştır ve geçen zaman yüz saniyedir. Buna göre sporcunun sürati sekiz yüz yüze bölünerek sekiz metre bölü saniye bulunur. Sporcu hareketi sonunda başladığı noktaya gelip durduğuna göre başlangıç konumu ile son konumu aynıdır. Yani sporcu aslında hiç yer değiştirmemiştir. Yer değiştirme sıfır olduğundan sıfır yüze bölünürse sonuç sıfırdır. Sporcunun hızı sıfırdır. Şimdi iki yüz metre uzunluğundaki yolda hareket eden iki aracın süratlerini karşılaştıralım. iki yüz metre yolu yeşil araç yirmi saniyede tamamlarken aynı yolu kırmızı araç kırk saniyede tamamlıyor. Aynı yolu kısa sürede tamamlayan aracın sürati daha fazladır. Yeşil araç daha kısa sürede yolu tamamladığı için sürati kırmızı araçtan fazladır. Araçların süratlerini hesaplayıp bu karşılaştırmanın doğruluğunu kanıtlayalım.
Yeşil aracın sürati hesaplandığında on metre bölü saniye, kırmızı aracın sürati hesaplandığında beş metre bölü saniye bulunur. Yeşil aracın sürati daha fazladır. Bu kez farklı uzunluktaki yollarda hareket eden araçların süratlerini karşılaştıralım. Sarı araç iki yüz metre yolu on saniyede tamamlıyor. Mavi araç ise üç yüz metre yolu on saniyede tamamlıyor. Aynı sürede fazla yol alan aracın sürati daha fazladır. Mavi araç aynı sürede daha fazla yol aldığı için sürati sarı araçtan daha fazladır. Araçların süratlerini hesaplayıp karşılaştırmanın doğruluğunu kanıtlayalım. Sarı aracın sürati hesaplanırsa yirmi metre bölü saniye, mavi aracın sürati hesaplanırsa otuz metre bölü saniye bulunur. Mavi aracın sürati sarı araçtan fazladır. Hareket eden bir araç eşit sürede eşit yol alıyorsa, örneğin her saat doksan kilometre yol alıyorsa, yani hareketi boyunca sürati değişmiyorsa sabit süratle hareket ediyordur. Bir araç için yol zaman tablosunu dolduralım. Araç sıfırıncı saniyede yani başlangıçta sıfır yol alıyor. Zaman sıfır, yol sıfır. Araç yüz metre yolu beş saniyede alıyor. Yol yüz metre, zaman beş saniye. Araç yüz metre yolu beş saniyede alıyor. Toplam alınan yol iki yüz metre, geçen zaman on saniye. Araç yüz metre yolu beş saniyede alıyor. Toplam alınan yol üç yüz metre, geçen zaman on beş saniye. Araç yine yüz metre yolu beş saniyede alıyor. Toplam alınan yol dört yüz metre, geçen zaman yirmi saniyedir. Yol zaman tablosu kullanılarak aracın sürati hesaplanabilir. Sürati hesaplamak için yol zamana bölünür. beşinci saniyede yüz bölü beş sürat yirmi metre bölü saniyedir. onuncu saniyede iki yüz bölü on sürat yirmi metre bölü saniyedir. on beşinci saniyede üç yüz bölü on beş sürat yirmi metre bölü saniyedir. yirminci saniyede dört yüz bölü yirmi sürat yirmi metre bölü saniyedir. Görüldüğü gibi aracın sürati sabit, değişmiyor. Harekete başladığı noktada yani sıfırıncı saniyede de sürati yirmi metre bölü saniyedir. Araç sabit süratle hareket yapmaktadır. Araç doğu yönünde eşit sürede eşit yer değiştirme yaptığı için hızı yirmi metre bölü saniye doğu yönündedir. Araç sabit hızla hareket yapmaktadır. Bir kamyon A şehri ile B şehri arasındaki üç yüz yetmiş beş kilometre yolu beş saatte tamamlıyor. Kamyonun hareketine ait yol zaman tablosu aşağıda verilmiştir. Hareketi süresince kamyona üç farklı kuvvet etki ettiğine göre tablodaki verileri kullanarak kamyona etki eden üçüncü kuvvetin yönü ve büyüklüğünü hesaplayınız.
Önce tablodaki alınan yol ve zaman değerlerini kullanarak kamyonun süratini hesaplayalım. Bildiğiniz gibi sürati hesaplamak için alınan yol geçen zamana bölünür. Sürat yetmiş beş bire bölünürse yetmiş beş kilometre bölü saat, yüz elli ikiye bölünürse yetmiş beş kilometre bölü saat, iki yüz yirmi beş üçe bölünürse yetmiş beş kilometre bölü saat, üç yüz dörde bölünürse yetmiş beş kilometre bölü saat ve üç yüz yetmiş beş beşe bölünürse yine yetmiş beş kilometre bölü saat bulunur. Buna göre kamyon sabit süratle hareket etmiştir. Kamyonun sabit süratle hareket yapabilmesi için üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi yani net kuvvet sıfır olmalıdır. Şekilde kamyona etki eden batı yönünde on beş Newton, doğu yönünde yedi Newton kuvvet görülmektedir. Bu iki kuvvetin bileşkesi hesaplanırsa batı yönünde sekiz Newton bulunur. Net kuvvetin sıfır olması için üçüncü kuvvetin dengeleyici kuvvet olması gerekir. Yani üçüncü kuvvet doğu yönünde sekiz Newton'dır.